Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kral Oyuncu ile birlikte Mini World oynuyoruz arkadaşlar. Çok özlemişiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ada
Abone olup like atın. Abone, abone olup like atın. Abla konuş.
Arkadaşlar ada savaşları yapıyoruz. Tuğçe ile aynı takımdayız şu anda. Kırmızı takımı şeylerini patlatacağız. O bizi de çok patlatmış.
Arkadaşlar, arkadaşlar bana ben tamam.
Tuğçe ben oraya ışınlandım.
Ben ben ablama bunlar roket var dedim. Ablam bunu açtı. Değil mi?
He.
Hemen roketi duyunca ben de roketi çok seviyorum zaten.
Ha, ölüyor.
Ee, arkadaşlar.
Öldü. Sus, bağırma. Minigun da varmış. Ben oraya uçuyorum şimdi.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın benim kanalıma. Pro oyuncunun ve kral oyuncunun kanalına abone olun lütfen. Bunu zaten her videomda diyorum değil mi abla?
Hı hı.
Çünkü ben pro oyuncuyu çok seviyorum ve o benim bir kuzenim.
Beni?
Seni de seviyorum.
Lan beni niye az onu çok?
Senin senin yüz milyon yüz, yüz metre seviyorum. Ama pro oyuncuyu yüz milyar.
Tamam. Arkadaşlar bu arada sesim size gelmeyebilir ya. Bir, biraz.
Arkadaşlar ezan okunuyor.
Evet.
Ezan okununca dua etmeniz gerekiyor.
Tamam şimdi sus, ezan dinleyelim.
Ha, ha, ha. Sıkıştım mı?
Ezan bitmiş ki. Aa, bitmemiş. Sus. Sessiz ol.
Hayır. Ama arkadaşlarla konuşmam gerekiyor.
Tamam, ezan bitince konuşursun arkadaşlarla.
Arkadaşlar.
Ha.
Allah ne yapıyorsun? Adamın arkasındayım. Babamla bir hile yapacağım. Tamam mı? Ama sen onları oyala, tamam mı? Onlara vur.
Ya sus sus.
Tamam mı?
Tamam.
Onlara vur, ben de gideceğim onların adasını patlatacağım. Şöyle. Hayır, düştüm. Ya. Al git onları oyala dedim. Allah niye kafan şişti senin?
Ne?
Niye kafan şişmiş?
Kafam mı?
Evet az önce şişti arı gibi.
Nasıl lan?
Vallahi kafan şişti. Videoda izlersin.
Bakayım.
Videoda izlersin. Şimdi öldün ya. Gözükmüyor. Videoda izlersin, tamam mı?
Tamam tamam.
O video kaç dakika? Daha çok mu?
Bence bitireyim. Ho, abla oyala onları, oyala, ben onların adasına çıktım. Bak.
Tamam.
En üstte çıktım arkadaşlar.
Tamam gördüm, kör değilim.
Şimdi onların adasını pat diye patlatacağım.
Hayır. Yes. Fras. Sen. Bilmem ne.
Abla hepsini öldürüyorum. Gördün mü?
Madem öyle. Ah.
Ha? Hepsini öldürüyorum.
Ah evet. Ben minigun'la sıkıyorum.
Oo. Ama dürbün yok mu? Aa, ok var.
Bizim adada da kimse yok.
Ok var abla. Abla ben zaten kırmızıların adasındayım şu an.
Ben de.
Gizleniyorum. Havada gözüküyorumdur.
Babali öleceğiz.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Vallahi ilk defa Mini World çekiyorum arkadaşlar. Ablam özlemiş. Değil mi?
Aynen aynen.
Yıllar yıllar oldu oynamayı. Arkadaşlar siz de benim hesabıma girmek istiyorsanız abla ne yazsınlar?
Oyuncu Tuğçe.
Evet, oyuncu Tuğçe yazın ve benim hesabıma girip benimle oyun oynayabilirsiniz. Hemen Mini World'u indirip oradan.
Hadi gel la buraya. Hadi gel la buraya.
Abla! İstediğin gibi bunu sık, bunun mermisi yok.
Biliyorum. Bunun da minigun'un da mermisi yok.
Oo. Ne? Nasıl sıkıyoruz o zaman biz?
Mermisi sonsuz.
Biliyorum arkadaşlar ya.
Neredesin sen?
Ben kırmızıların takımındayım.
Bizim adayı bastılar. Ben adayı koruyorum beş saattir.
Ben de kırmızıların adasını patlatıyorum bak.
Kırmızılar bitsin bitsin. Her zaman mavi.
Arkadaşlar ablamın da en sevdiği renk mavi.
Aslında kırmızıyı da severim ama maviyi daha çok seviyorum arkadaşlar.
Ben kırmızıyı seviyorum ya.
Ee, o zaman yürü git lan maviden.
Abla ne yapayım, mavi takımım.
Sen neredesin, bir türlü ölmedin?
Ölmedim çünkü kırmızıların kulesinin en üstündeyim.
Çık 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 çık. Nasıl çıktın oraya?
Çıktım, şununla çıktım.
Tamam. Biliyorum. Ama oraya çıkmayı nasıl becerdin çocuğum?
Becerdim işte. Onunla hep. <gasps> Öldüm. Ablama bayağı bir patlattım değil mi?
Evet, ben şu an... Hayır, öldüm. Tuğçe arkandayım.
O. Ben de senin kanındayım. Öldüreyim mi seni? <gasps> Ben öldürdüm. Ben bomba attım abla sana. Arkadaşlar! Arkadaşlar kurtuldum. Ama sen niye arkadaşlarla konuşmuyorsun?
Şu anda savaş içinde olduğum için olmasın.
Ama biraz arkadaşlarla konuş.
Tamam dur.
Arkadaşlar şimdi şunu atalım, şu bombayı. Buraya çıkamayacaklar asla. Çünkü biz öldüreceğiz.
Öldürün manyaklar, öldürün öldürün.
Abla gene ben aynı yerime çıktım. Görmeden. Ama orada bombalar patlıyor, onlar görmüyor.
Çünkü bizim gibi kral oyuncu, pro oyuncu ve oyuncu Tuğçe olmadıkları için, kop ekibinden olmadıkları için çok güçsüzler.
Evet. Ablam. Sen az önce koca kafalı oldun. Bir değişik oldun ya. Hani hani e, Miramar'da bağlıyoruz ya, o zaman kafamız şişiyor. Onun gibi. Kafan şişti az önce.
Çocuksu Yaşar'ı öldürün. Şurada Yaşar diye biri var. Bir de biz çok iyi oynuyor sanırım.
Öldürdün mü?
Neredesin?
Ya kırmızıların takım yanındayım. En üstündeyim gene.
Ben de geliyorum şimdi enişte.
Ablamı gizlice gör, onlar görür. Al bak seni gördüm.
Görsünler.
Bomba fırlatıyorum buraya.
Bomba fırlatma buraya işte.
Aa, beni gördüğü yere gel.
Ah gör.
Koş koş.
Ay.
Ben neredeyim bir bak. Bak arkandayım.
Gördüm gördüm. <sighs> Arkadaşlar şu an çok iyi sıkıyoruz değil mi abla?
Adam uçtu.
Onlar onlar bebek olduğu için daha yapamıyorlar. Değil mi abla?
Ee, ben ölmedim.
Ben kendimi öldürdüm ha.
Aferin.
Yanlışlıkla bombayı sıkacaktım, kendimi öldürdüm.
Gel ben seni bekliyorum burada.
Geliyorum geliyorum. Beklemene gerek yok. Ben gelirim bir şekilde oraya. Ya patlattı beni adam.
Biraz.
<gasps> Evet, biz kazandık arkadaşlar.
Biz kazandık.
Yes. Ama sen niye bu kral oluyorsun?
Oo, ben birinci olmuşum.
Ama ben niye?
Neyse yenisine yeni oyna katıl. Yeni oyna ikincisin sen de güzel.
Tamam.
Maviyim.
Ay kırmızıyım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben mavi, Tuğçe kırmızı, hadi bakayım başla lan. Ağlamak yok bebek gibi ha.
Patlatıyorum seni.
Ben de seni.
Ya ama başka adamları da patlatırım.
Bana ne çocuğum, bana ne. Herkes herkes istediğini şey patlatır.
Ay. Oyun oldu. Kas.
Oğlum kırmızı takımda hiç mi biri yok?
Var.
Hani?
Bir tane biri var ya yanında.
Allah sen ne yapıyorsun lan sen orada? Bana ne abi, ama kırmızı takım çok.
Nasıl çok?
Çoğusunuz. Biz iki kişiyiz, siz üç kişisiniz.
Ya! Kim patlattı beni?
Ben değil.
Gizlice sizin takıma gelmişti. Ya arkadaşlar ya. Patlattılar bombayla.
Bakma sakın benimkine.
Bakmıyorum.
Arkadaşlar. Abla sen de biraz arkadaşlarla konuş.
Hayırdır oğlum?
Ha?
Senin bizim takımda ne işin var?
Ya ama ben seni öldürmüyor muyum?
Tuğçe bu oyunda herkes herkesi istediği gibi yapar. Sus, bebek gibi ağlama.
Bu ne ne? Bebek değilim ben. Sen bebeksin.
Tam tersi olmasın.
Hayır. Beni gördü. Gördü beni. Hemen hemen hemen. Gördü beni, çabuk çabuk. Ay. Oh, oh, ya, ya. Ben kaçtım, ben öldüm ki. Öldüm ben.
Oğlum ama ben tek kişiyim. Bana ne, hile var ya.
Ne yapalım?
Ben tek kişiyim. Bakın tek kişi sizi yenmezsem. Benim adım da kral oyuncu değil. Yeneceğim lan sizi.
Bombalar patlıyor, görüyor musun? Ha?
Yok.
Of. Oo, havaya uçtum. Ama bir L S bir lan. Gel.
Gelmiyorum lan. Benim takımımda şu an elli tane adam var.
Benim de elli tane adam var.
İnşallah sen tek kalırsın da görürsün gününü.
Yo. Arkadaşlar yo, öyle bir şey yok. Hile hile.
Hile mile yok.
Ben sizin takımı.
Hile mile yok.
Siz bizi kaç tane öldür? Aa, biz sizi kaç tane öldürmüşüz öyle. Oho.
Demek öyle.
Yirmi bir tane, yirmi bir.
Of. Bir, iki. Oh! Bizim takıma adamlar geldi. Aferin size.
Minigun sık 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 sık. Minigansız her şey olmaz. Abla ne zaman ben uçan şeyi aç açacağım?
Ne bileyim ben ya.
Arkadaşlarla konuşuyor.
Ya Tuğçe konuşuyor ya ne yapıyor?
Ne konuşuyorsun? Arkadaşlar ya konuşmuyor. O zaman ablamın kanalına dislike atın arkadaşlar.
Ya Tuğçe! Sus!
Sus. Videoda bana bir şey yapamazsın.
Tuğçe oyundan çıkarım bak.
Evet arkadaşlar. Vur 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 vur. Hadi abla sen neredesin?
Buradayım.
Başladığı gibi öleceksin.
Ben niye gelemiyorum?
Oyundan çık geri gir.
Lan nasıl çıkayım oyundan?
Çık ya. Çık. Geri gir benim oyunuma. Arkadaşlar ablam oyundan çıktı maalesef çünkü uzayda kaldı.
Geldim lan, geldim. Geldim oğlum, geldim mavi takımın gene. Oh ne oldu lan, puanlara bak.
Arkadaşlar hiçbir şey diyemiyorum. Ablamı öldürmek istiyorum. Şöyle öldürelim. Ol bakalım abla. İşim bitti, işim bitti bak. Çok puanız. yüz iki puanla biz kazanacağız. Arkadaşlar okula başlıyorum burada. Hepinize iyi okullar, iyi dersler.
Daha okul açılmadı manyak.
Arkadaşlar, iyi dersler hepinize. Bütün okula başlayan arkadaşlarımıza iyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar.
Hmm. Allah bozukayla öldüreceğim hepsinizi.
Bak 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 bak. Bizim puana bak bizim. Bizim puana bak bak. Bak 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 bak.
Çok bakayım evet. Çok kötü çünkü puanımız.
Hayatımda hiç maviye vurmadım.
Bir ne? Bir puan ne bir?
Hayatımda hiç maviye vurmadım ve vurmak da istemiyorum.
Bir puan ne be? Bir puan ne? Allah patlatacağım sizi.
Bu öldürmüyor, bu öldürmüyor.
Üf. Hayır. Patlattılar beni.
Ben patlattım.
Sen demek beni patlatırsın. Sen benim takıma gelme. Ol. Ol.
E tamam.
Sen.
Öf. Ben sizin takıma falan gelmiyorum.
Ol.
Niye lan? Sen bizim takıma geliyorsun. Ben mi senin takıma gelmeyeceğim?
Gelmeyeceksin. Bura bizim takımımız.
Sen bir bizim puanımıza bak.
Hı, bir puan ne ya?
elli dört puan, elli dört.
Bir, bir puan bir. Arkadaşlar bizimki yüz puan.
Aa tamam, oyunun sonunda görürüz.
Ama birinci olayım ne olur abla saldırmayın. Oh aşağı düştü. Oh öldürdüm. Arkadaşlar benim karakterim çok tatlı. Ay, geliyor. Oh, hayırdır sen abla? Bye. <laughs> Evet arkadaşlar ablamın kafası kocaman oldu hızlıca. Videoda izlersek.
Kırmızıları işgal edelim. Kırmızıları işgal edelim. Kırmızılar ölecek. Kırmızılar ölecek. Kırmızı diye bir şey yok ki. Kırmızı diye bir şey yok ki. Yok ki de yok ki, yok ki de yok ki.
Ya abla benim takıma gelme.
Bana ne ya? Bana ne ya? Sen bizim takıma bal gibi gelirsin. Hopla hopla. Biz gelince benim takıma gelme.
Şimdi var ya ağzını kopartırım. Arkadaşlar beni sinirlendirmeye başladı hemen. Dur daha savaşıyoruz. Abla video bitirelim mi?
Hayır.
Alın. Alın. Abla.
Ne var?
Video yirmi iki dakika.
Ne yapayım?
Vallahi. Bitiriyorum. Allah birazdan video kapanacak.
Tamam bitir.
Biri beni öldürmezse zahmet.
Ya boşver bitir.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atın. Ablamla bugün Mini World çektik arkadaşlar.
Patlamalar var.
Sizi çok seviyorum ve hadi vurun.
Bye bye.
Vurun. Bye. Bir dakika vurun. Bombalar. Bye bye.